Bir fikir nasıl büyür? Bir girişime nasıl dönüşür? Dünyaya nasıl açılır? Cevabı yerinde görmek için bu kez bir kamptayız. Kadem'in İnovasyonda Kadın programının 9. girişimcilik kampındayız. Teknoloji sadece bir sektör değil, bir yaşam biçimi. Yapay zeka, biyoteknoloji, tarım inovasyonları hepsi hızla dönüşüyor ve bu dönüşümün merkezinde yeni fikirlerin yeşerdiği bir ekosistem var. Biz de bunun merkezlerinden birindeyiz. Bu program bir fikrim var ama nereden başlayacağım diyen kadın girişimcilere bir yol sunuyor. Kadın girişimciler yapay zekadan sağlığa, tarımdan biyoteknolojiye kadar pek çok alanda fikirlerini büyütebilecekleri bir ağa dahil oluyor. Program boyunca katılımcılar eğitimler alıyor, mentorlarla birebir çalışıyor, yatırımcılarla tanışıp uluslararası ağlara erişiyor. Amaç sadece fikir üretmek değil, bu fikri gerçek bir girişime dönüştürmek. Kant'ta da epey iddialı ve ilgi çekici projeler var. Şimdi onlardan biriyle bir aradayım. Merhabalar. Merhaba. Ee, bize kısaca kendinizden ve girişiminizden bahseder misiniz? Ben Aysun Beyan. Kocaeli Üniversite Hastanesi'nde EBO olarak görev yapmaktayım. 20 yıla yakındır. Alandaki sorunlara çözüm olarak tasarladım. İlk başta doğum yatağı olarak tasarladık. Arge sürecinde doğum ünitesine çevirdik. Ee, anne ve bebek dostu hastane yatakları olması amacıyla bunu planladık. Nasıl bir avantaj sağlıyor? Şöyle, dik pozisyonda yer çekimi etkisiyle doğumun olduğunu, bunu doğal doğumun bu şekilde olduğunu aslında biliyoruz ebeler olarak ama yataklarda biz bunu uygulamamız çok zor. Hareket özgürlüğü sıkıntısı da yaşıyoruz. Hastalar yoruluyor gebelerimiz. İsterse oturur e, pozisyonda, isterse yatar. E, hem yatağı hem de aşağıyı kullanacak. Bebek güvenliği sağlayacak. E, hareket edilebilir modüler tasarımlarıyla alandaki sorunlara çözüm olarak tasarladım. Projelerimizi hayata geçirip kadınların bu projemi kullanmasını istiyorum. Testlerle prototiplerle bunu geliştirip evet bu deyip en uygununu da yine aynı faydaları sağlayıp, hmm. en uygununu da üretip, evet konfor olarak en e, yüksek olanı da üretip tüm dünyada kadınların kullanımına sunmak istiyorum. Biz küçük ölçekte yapan çiftçilere özellikle hassas erişim erişilebilir hale getirmek istiyoruz. Ve bunu yaparken şöyle yapıyoruz, çiftçi toprağa genellikle az miktarda gübre atarsa bu toprağından istediği verimi elde edemeyeceği anlamına geldiği için çiftçiler aşırı gübrelemeyi tercih ediyorlar ve bu aslında ciddi bir maliyete sebep oluyor. Bunu engellemek için çiftçilerin topraklarını ölçebilecekleri bir aparat sunuyoruz onlara ve bunun bağlı olduğu bir mobil uygulama uyguluyoruz. Kınlığımız aparat e, ölçüm mekanizması e, konulan toprakta bir takım kimyasal reaksiyonlar sonucunda görülebilir bir e, sonuç ortaya çıkıyor. Bunu ölçümünü aslında mobil uygulama vasıtasıyla yapıp arkada görüntü işleme teknolojileri ve AI kullanarak toprağında ne kadar amonyum olduğunu öğreniyor. Sadece bununla da kalmıyor, mobil uygulama çiftçiye yetiştireceği ürün, bulunduğu coğrafya, işte ortamın e, yalış miktarına bağlı olarak gübreleme önerileri sunuyor. Böylece çiftçi aslında toprağına ne kadar gübre atması gerektiğini biliyor. Eğer güzel bir fikirleri varsa bunun insanlara ulaşması için aslında girişimcilik yolunda da tercih etmeleri. Şimdi kadınların aslında çok ciddi e, avantajları var. Bu avantajların en başında kadının sezgisel gücü geliyor bence. Ve girişimcilikte de aslında bu sezgisel güç çok önemli. Bunları kullanarak fikirlerini hayata geçirmelerini öneriyorum ben. Evet, girişimlerle ilgili konuşurken Ebru Hanım'a rastladım. Ebru Hanım, ben frozen yoğurtları çok severim. <laughs> Duydum ki sizin de bununla ilgili bir girişiminiz varmış. Evet, öyle. Koreka sektöründe endüstriyel otomasyonun geliştirmesiyle, servisiyle frozen yoğurt temelinde aslında üzerinde başladık projemize. Frozen yoğurt, dondurulmuş yoğurt gibi ürünleri servisine hedefliyoruz. Daha sonrasında içecek, kahve tarzı içeceklerin servisine hedefliyoruz. Horeca sektörü diye bahsettiğim sektör, otel, restoran, kafe ve AVM'lerde aslında. Bunu endüstriyel robotlarla servis etmeyi hedefliyoruz. TubiTak Big projesiyle Aralık 2024'te İTÜ Çekirdek'te firmamızı kurduk. Şu an prototip aşamasındayız. Bu kamp aslında bizim iş planımıza daha geniş perspektiften bakmamızı sağladı. Daha detaylı ve uluslararası anlamda da kendimizi pazarda nereye konumlandırabileceğimizi öngörmemizi sağladı. Ee, ve birçok mentorlarla bir araya gelerek aslında bizim kilometre taşlarımızı tekrar sorgulamamızı, konumuzu, yapımızı tekrar sorgulayarak daha güçlü bir şekilde ilerlememize vizyon kattığını inanıyorum. Biz Patilaf'sa, kedi ve köpekler için fonksiyonel, sağlıklı, lezzetli soslar geliştiriyoruz. Dünyada ilk kez yaptığımız bir ürün. Kubik sos bir mama değil, kubik sos kuru sosu. Ee, kuru mamaların besin değerlerini yükselter onlara daha sağlıklı ve lezzetli forma getiren aslında bir kurumama sosu. Bu fikir, bu inovasyon girişimi tamamıyla benim kendi fatil evlatlarımdan aldığım ilhamla yola çıkılmış bir işti. İslam Birliği Teşkilatının Gençlik örgütünün biz kuluçka merkeziyiz. Bugün de burada jüri üyesi olarak kademin başından en başından beri olduğu gibi final programında destek için buradayız. Benim gördüğüm e, inovasyonda ve teknolojide kadın odağı çok yok bizim coğrafyalarımızda. Kadem bu noktada çok özgün bir e, iş yapıyor. İnovasyon yapan ya da teknoloji geliştiren kadınlarımız daha disiplinli, daha istikrarlı, e, daha motiveler erkeklere göre. O yüzden e, imkan e, sunulması, e, o e, fırsatların onlara e, götürülebilmesi ve o kapasitedeki yetenekli kadınlarımızın da yakalanması esas önemli. Bu bu tür programların en büyük faydası o. Bugünkü şu ana kadar gördüğümüz girişimler içerisinde daha çok ürünsel e, inovasyon ya da ürünsel e, yenilik e, gördük. Aslında teknoloji tarafında gördüğümüz şey, e, inovasyon şeyi birkaç taneydi. Biz genelde bu alanda teknoloji ile birlikte geliştirilmiş olan inovasyonu çok daha önceliyoruz. Çünkü ürünsel inovasyondaki ticarileşememe potansiyeli daha yüksek. O yüzden hem inovasyon olsun hem de teknolojiyle entegreli olsun anlamındaki yak şeyler, yaklaşımları ben daha önemsiyorum. Burada 3-4 tane vardı. Bizim ekosistemin %95'i ölür, %5'i yaşar. Biz o %5'i bulmak için çabalıyoruz. Arkadaşlarım bana mutluluk mimarı olarak isimlendiriyor. Çünkü iyi hissettirmek üzerine sürekli çalışıyordum. İyi hissettiren mekanlar tasarlıyordum öğrenciyken. Sonrasında iyi hissettiren oyunlar merkezinde kendi topluluğumuzu inşa etmeye başladık. Yüzlerce kişi bir araya geldi, oyunları oynadı çocuk yetişkin derken birçok kuruma ve kişiye ulaştık. Dedik ki neden bu etkiyi daha çok büyütmüyoruz? Büyütmüyoruz diye. Şehir şehir dolaşarak bir yandan da bu oyunları herkesin ulaşabileceği hale getirmek için telefonda kendi dijital uygulamamızı çıkarmaya başladık. Bunu da UPlay ismiyle çıkardık. Şu anda içeride 52 tane farklı oyunumuz var. Bunlar bizim tasarladığımız oyunlar. İnsanlara iyi hissettiren, oynadıktan sonra bağ kurduran oyunlar. Bir yandan da bir iletişim platformu olarak çalışıyor ki oyunlarla insanları aynı tutkal gibi bir araya getirelim, bağlarını güçlendirelim. Şu anda web 2.0 dünyasındayız. App olarak ilerliyoruz ama hedefimiz ilerleyen zamanlarda bunu web 3.0 tarafına, yani gördüğünüz cihaza taşımak. Bu çeşitlilik programın yalnızca bir yarışma değil gerçek bir inovasyon zemini olduğunu gösteriyor. Peki bu kamplarda ne oluyor? Katılımcılar bir hafta boyunca tasarım odaklı düşünmeden pazarlama stratejilerine, yatırımcı sunumlarından ileri satış tekniklerine kadar kapsamlı bir eğitimden geçiyor. Patent süreçleri, fikri mülkiyet hakları, uluslararası pazar analizi, ekip yönetimi hepsi bir startup'ı büyütmek için gerekli temel taşlar. Yani tam bir startup hızlandırma deneyimi. Kamp... E bu arada yoğundu, çok yoğundu. Ama farklı bir e, kategori atlamış hissediyorum. Bir yanda bir bombardıman, bir, bilgi bombardımanı. Belki normalde çok zor ulaşabileceğimiz kişilere mentorlara ulaşım. O yüzden çok minnettarım. E, beni en çok etkileyen eğitimler, mentorluklar, her şey çok güzeldi. Ama en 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 çok etkileyen bir sürü kadın girişimci var ve her birinin fikri muazzam. Yani bir yerlerde farklı sektörlerde bu kadar bu kadar üreten ve kendi hayaline sahip çıkan kadını görmek. Beni çok mutlu hissettirdi ve geleceğe dair e, o umudumu da arttırmış durumda. 2021 yılında Cosgap Argo desteğiyle kurulmuş bir firmayız. E, projemiz e, güneş enerji sistemlerinde kullanılmak üzere tasarlanmış güç optimizeri. Ne yapar bu cihaz? E, güneş enerji santrallerinde herhangi bir panele gölge düştüğünde, kirlendiğinde ya da arızalandığında santraldeki diğer tüm panellerde de bu durum oluşmuş gibi bütün santral verimi düşüyor. Bizim cihazımız bunu önlemeye yönelik bir cihaz. Her panelin arkasına entegre ediliyor ve her panelin maksimum güç çıkışını sağlamasına olanak sağlıyor. Öncelikle Kadem ailesine çok teşekkür ediyoruz. Özellikle kadın girişimcileri destekleme adına bizlere böyle bir imkan sundukları için. Bu kamp benim için aslında fikirlerin yarıştığı değil, vizyonların çeşitlendiği bir program oldu. Bu sebepten bana ve girişimcilik hayatıma çok şey kattı. İnovasyonda kadın kampı çok kapsamlı. Birçok hocam mentorla birlikte vakit geçirdiğimiz bir kamp. Bir sürü kadın girişimci arkadaşlarım var ve hepsi birbirinden donanım Çok güzel işler yapmışlar. Beraber eğitim, hoca, atölyelerle birlikte kendi işimizi ve girişim, girişimimizi e, ve yolculuğumuzu aslında bir adım daha öteye taşımış olduk. Ayrıca katılımcılar ulusal ve uluslararası arenada başarılar elde ediyor, farklı platformlarda projelerini tanıtma fırsatı buluyor. Finalistler 1,5 milyon TL'ye varan desteklerle küresel sahneye hazırlanıyor. Kadem'in İnovasyonda Kadın programı, kadın girişimciliğini güçlendiren, inovasyonu teknoloji dünyasını daha kapsayıcı hale getiren bir yapı kuruyor ve burada atılan her adım bugünün ötesine uzanan bir dönüşümün parçası.